Taslak hazırlamıyor oluşu. Yani yola haritasız çıkıyor olması. Ne demektir bu? Yazmak çok kompleks bir iş. Yani biz hem aynı zamanda imgeleri oluşturacağız, sonra onları kelimelere dönüştüreceğiz. O kelimeleri bir araya getirip cümleleri oluşturacağız. Dilin inceliklerini düşüneceğiz. Anlatacağım şeyi düşüneceğiz. O işin bilgisini düşüneceğiz. Alan bilgisini düşüneceğiz. Edebiyat tekniklerini düşüneceğiz. Bir sürü görüyorsunuz aynı anda yapmamız gereken çeşitli işler var. Bir taraftan da bedenimizin bunu yapıyor olması gerekiyor. Ya kalem tutuyorsunuz ya klavye ile çalışıyorsunuz. İşte bütün bu kompleks yapı, zihinsel yapı ve bedensel yapı bir araya gelecek. Sonra biz istediğimiz metni yazacağız. Bir de şöyle bir durum var tabii ki. O anda ne yazacağımızı tam anlamıyla bilmiyoruz. Çünkü o kelimeyi seçip oraya koyarken bir anlamda doğaçlama yapıyoruz. Her şey bu kadar kompleksken ben her şeyi aynı anda yapmak yerine baştan bir taslak çıkarır. Yani bir tasarım planı çıkarır. O tasarım planının detaylarını yazarım. Böylelikle ne zaman neyi yazacağımı bilirim. Yani yazacağım eserin hangi bölümünde ne olacağını baştan belirlemişimdir. Dolayısıyla bir harita oluşturmuşumdur. Böylece kaybolmadan yoluma devam edebilirim.